Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte emlakjet'te ilan nasıl verilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım. Emlakjet son derece kullanışlı olan popüler bir emlak uygulamasıdır. Satılık, kiralık vesaire ilanlar verebilirsiniz. Bu ilanları ücretsiz ilan vermek için uygulamamızı indirin seçeneğini tıklıyorsunuz. Uygulamayı Google Play Store'da indirebilirsiniz. Emlakjet uygulaması emlak ara ilan ver. Bunu telefonunuza yüklediğinizde Emlakjet'te kolaylıkla ilan oluşturabilirsiniz. Farklı farklı ilan çeşitleri var Emlakjet'te. İster burada kendinize uygun istediğiniz emlağı, yani emlak ilanı verebilirsiniz. Gerekli bilgileri girdikten sonra, üyelik başlattıktan sonra emlak ilanı verebilirsiniz Emlakjet'le. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.